Burada İYİ Parti demokrasiyi ve özgürlüğü en etkili şekilde tesis edecek.
Alanya'da partilerinin kongre sürecinin başladığını söyleyen İYİ Parti İlçe Başkanı Yücel Apaydın, kongrede aday olup olmayacağı ile ilgili konuştu.
O kişi bu bayrağı alacak ve ileriye taşıyacak.
Apaydın, partimiz kongreye gidiyor. 18 Nisan'da ilk kongresini gerçekleştirecek. 13 Mart'a kadar yapılan üyeliklerimizi 14 Mart'ta askıya çıkardık. Seçmenlerin görebileceği şekilde salonumuza astık. Kendi üyelikleriyle ilgili listeyi kontrol edip şikayeti, itirazı varsa bir hafta içinde neticelendirmek kaydıyla bizlere başvuracak dedi.
Sizlerin de bildiği gibi partimiz, teşkilatımız kongreye gidiyor. İlk kongresini gerçekleştirecek Allah'ın izniyle 18 Nisan'da. Ayın 13'üne kadar yapılan üyeliklerimizi 14'ünde cumartesi gün askıya çıkardık. Partililerimizin, seçmenlerimizin görebileceği salonumuzda astık. Ve herkes kendi üyelikleriyle ilgili kontrol edip şikayeti varsa, itirazı varsa o itirazlar da bir hafta içinde neticelendirmek kaydı şartıyla bizlere başvuracaklar. Biz de haklı gerekçelerle hakkını insanların teslim edeceğiz. Ve 2263 üyemizde şu an itibariyle itirazları ayrı tutmak kaydıyla delege seçimimizi gerçekleştireceğiz. 29 Mart'ta 400 delege seçeceğiz. 18 Nisan'da bu 400 delege ilçe başkanlığı ve yönetimini seçecek. Bunun için 69 köyde, 16 beldeden mahalleye dönüşen mahallemizde ve merkezde 17 mahallemizde <clears throat> ayrı ayrı her mahallenin ayrı listelerini sergiliyoruz. Her mahallenin üyesi kendi delegesini seçecek. Çarşaf liste uygulanacak.
Adaylık konusunda karar verip vermediği sorulan Apaydın, kendi arkadaşlarımız kiminle yol yürüyelim, kiminle bu işi götürelim derse o kişi bu bayrağı alacak ve ileriye taşıyacak diye konuştu.
Adaylık konusunda kulağımıza gelen isimler var. Biz de hep dediğim gibi arkadaşlarımızla görüşmelerimizin neticesinde bu kararımızı vereceğiz. Mevcut şartlarda bizim düşüncemiz, kendi arkadaşlarımız kiminle yol yürüyelim, kiminle bu işi götürelim derse o kişi bu bayrağı alacak ve ileriye taşıyacak.